Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişimiz var. Örneğimiz böyle değerli izleyicilerim. Hem kolay hem de zevkli bir örgü. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bir örneği için dokuz ilmeğe ihtiyacımız var. Arasında da iki ilmeğimiz var. Toplamda on bir ilmek. on bir ilmek üzerinden modelimizi başlayabilirsiniz. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Şimdi hemen örneğimizi arka yüzden başlıyoruz. Alt ucuna sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği yaptıktan sonra modelimi arka yüzden iki düz olarak başlıyorum kenar ilmeğimden sonra. dört tane de ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz, dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Toplamda dokuz tane ilmeğim var. Örneği için iki tane düzden sonra iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi yine iki tane ilmeğimi düz örüyorum. İki örneğin arası için. Yine dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, dört ters. üç, dört. Yine iki tane ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi araşı ördüm. Şimdi burada dört tane düz ilmeğimin ikisini düz ördüm. üç ile dördü sağa doğru bir topladım, bir doladım. Ortadaki ilmeğimi yine araşı ördüm. Tekrar bir ilmek dolayıp diğer dört tane olan ilmeğimin ikisini sola doğru bir aldım. Kalan iki ilmeğimi de düz ördüm. Yine arada iki tane ilmeğimi araşı örüyorum. Tekrar ikinci modele geçtim. iki düz, iki ilmeğimi bir aldım, bir doladım. Yine bir tane araşı ördüm arada. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi bir alıyorum. Yine kalan iki ilmeğimi düz ördüm. İki tane de araşı örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzünde de iki tane ilmeğimi burada düz örüyorum. Yine aynı birinci sırada olmuş, yani örmüş olduğum gibi dört tane ilmeğimi ters, bir tane düz örüyorum. Tekrar dört tane ilmeğimi ters örüyorum.
Yine iki örneğin arasında iki düzüm var. Tekrar dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, dört ters. Biraz e, uzun model bu. dokuz ve iki de arası on bir ilmek. Şimdi örneğimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra yine buradaki iki tane ilmeğimi hep araşı örüyorum. Sonrasında şimdi bir, iki, üç tane olan ilmeğimi şu şekilde burgu yapar gibi en e, üçüncü ilmeği en başa geçirdim. Sonra düz örüyorum. Bir önceki sırada dolamış olduğumu da düz örüyorum. Arada bir tane yine araşam var. Şimdi önce bu doladığımı düz ördüm. Sonra kalan üç tane ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ve sonrasında üç tane de ilmeğimi yine düz örüyorum. iki tane araşa arada var. Bakın bir örneğim oldu. Şimdi ikinci modele geldik yine. Bu üç ilmeğimin üçüncüsünü en başa alıyorum ve düz örüyorum. dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Arada bir tane araşı ördüm. Sonra bir ilmeği düz örüyorum. Kalan üç tane ilmeğimi yine yer değiştiriyorum. Üçüncüyü en sona geçiriyorum. Ve geçirdikten sonra düz örüyorum. Ve sıramı bakın tamamladım. Bir örneğim bitti. Şimdi ikinci modelime aynı görüldüğü gibi örüyorum bakın. Düzleri düz örüyorum. Yani iki düz, dört ters, bir düz. Arka yüzde ilmeklerimi nasıl görüyorsam o şekilde örüyorum sevgili izleyicilerim. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de bu arka yüzdeki sıramı hemen hızlıca geçiyorum. Kaldığım yerden bakın devam ediyorum yine. Aynı şekilde düzleri düz örüyorum, tersleri ters örüyorum.
Şimdi örgümün ön yüzüne iki tane burada araşı ördüm öncesinde. Bakın daha net göründü. Burada dört tane ilmeğim var. İkisini önce düz örüyorum. üç ile dördü sağa doğru bir aldım, bir doladım. Sonra aradaki aroşayı ördüm. Tekrar bir ilmek doluyorum. Yine ikisini sola doğru bir alıyorum. İki ilmeğimi de düz örüyorum. İki tane aroşa arada. İkinci modele geçtim. İki düz, İkisini bir aldım, bir doladım, bir aroşa. Önce bir ilmek doladım. Tekrar sola doğru ikisini bir alıyorum. Kalan iki ilmeği de düz örüyorum. Ve sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde hiçbir değişiklik yok. Görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Her videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi ön yüze geldiğimiz zaman modelimizin son sırası. Şöyle biraz hızlı geçiyorum arka yüzü. Sıramı bitirdim. Şimdi örneğimin ikinci örneğimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane araşı örüyorum. Sonrasında yine bakın üç tane ilmeğimi yer değiştiriyorum ve düz örüyorum. bir, iki, üç, bir de önceki sırada ördüğümü dört. Aradaki bir tane araşı örüyorum. Şimdi yine bir düz ördüm. Tekrar bakın yer değiştiriyorum ve düz olarak devam ediyorum. İki tane araşı ördüm. Bakın iki modelim oldu. Şimdi ikinci örneğe geçiyoruz. Aynı şekilde yine önce ilmeklerimi yer değiştiriyorum. üç tane ilmeğimi yer değiştirdim ve düz örüyorum. Ortadaki ilmeğimi de araşı ördüm. Bir düz, Şimdi en sona geçiriyorum. Ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bakın örneğim belli oldu sevgili izleyicilerim. Umarım anlaşıldı. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyoruz. Ön yüzde de yine üçüncü modelimizin kuruluşunu yapıyoruz. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Şöyle hoşça kalın değerli izleyicilerim, sevgili izleyicilerim diyorum.